Aa bak elim bile değmiyorum. Kendisi gidiyor bak. Kendisi oynuyor. Aramızda inanmayanlar var. İnanmayanlarla olmaz ki bu iş. Ben de yükseldim oğlum hadi. Tamam hadi. abi başlıyoruz. Ruhlar aleminden Ferruh. Ruhlar aleminden Ferruh. Geldin mi? Ha geldi geldi. 18.45 oh. uçağıyla geldi. Bu ne abi? Yavşaklık yapma oğlum ya. Bir kere de yavşaklık yapma ya. Ya Çağatay lütfen ya. Bak onu çıkardın iyice yani. Kızım bu bildiğin porselen fincan. Çağat bırak bunu ya gel. Devam abi, edin. bak, boka sarıyorsunuz. Ciddi ciddi yapalım şu işi artık ya. Tamam abi. Hadi, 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 hadi. Abi hadi, kalk, koy elini. Koyalım bakalım. Ruhlar aleminden Ferru hadi gel. Seni bekliyoruz. Gençler hayırlı akşamlar. Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinden unutmuşsunuz, acil bir giriş yaptım. Kusura bakmayın. Barısa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim. Sigara. Gençler sigara. Tabi tabi. Teşekkürler. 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 Ben seni nereden tanıyorum? Hangi semtte oturuyorsun? Ben mi? Eller kader kıymet... ...bilmiyor anne... ...senin kadar kimse... Sevmiyor anne. Dın dın dın. Bunu alın. Dın dın dın. Bak bunu buradan alın. Dın dın dın. Ya, gel kardeşim gel. Dın dın dın. Ne oldu lan? Bir tek sigarayı kurtarabildim Sabri abi. Plan. Vardı da doluydu. Abi öyle bir tarikata denk geldim ki... ...içeride işemeli sıçmalı ayım vardı. Böyle bir yuvarlak yapmışlar. Habire işiyorlar sıçıyorlar. Kendimi zor kurtardım. Ne diyorsun lan? Adam doğru söylüyor Sabri bey. Buyur. Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar buna, sadomazo. Ha eyvallah. Doğru doğru. Hemurlu abi benim bir arkadaşım var. Tencere imalatçısı. Aynı yaştayız. Lavuk buradan atlıyor, uçağı Tayland'a gidiyor. Karıyı üzerine eşitliyor, yıkanmadan geri geliyor. Sabır abi, bunlar kedi kesip yiyor, kedi. Edepsiz, şerefsizler.